Değerli izleyenler, şu anda Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası'ndayız. Yanımda bu görevi 3 yıldan beri başarıyla sürdürmekte olan Sayın Osman Çapar var. Osman Bey'le tabii derneğin, odanın, esnafın sorunları görüşmek istiyoruz sizler için. Başkanım nasılsınız, iyi misiniz? Önce adınızı soralım.
Çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun efendim, hoş buldum.
İyiyiz.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim hemen tabii pandemiden başlayacağım.
Tabii en büyük.
En büyük sorun dünya için. Pandemi ortamından oda olarak, esnaf olarak nasıl etkilendiniz? Bu etki hala sürüyor tabii ki. Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz?
En büyük sıkıntımız finansal sıkıntı. Finansal sıkıntının temelinde de işte kapatmalar, engellemeler ve sokağa çıkma yasakları var. Bizim taşımacılığımızın birçoğu, biz taşıma esnaf odasıyız. Taşımacılığımızın birçoğu da şehir içi taşımacılık. Şehir içi taşımacılık da pandemiden en çok etkilenen kısımlardan biri. Zannedersem 2-3 gün önce de işte Toplu Taşıma Başkanımız Bülent Bey'le de bir röportaj yaptınız. Sıkıntının ne kadar büyük olduğunu da orada elinden geldiğince kendisi anlatmaya çalıştı. Yani müşteri sayısı %70'ler oranında zannedersem geri geldi. Faaliyetlerin devamlılığını engelleyen bir şey. Pandeminin başından beri de söylediğimiz bir şey var Önder Bey. Biz şimdi diğer kapanmalara da benzemiyoruz. Çalışmak zorunda olan, müşteri sayısına ve karlılık oranına bakılmaksızın çalışmak zorunda olan bir sektörüz.
Hizmet sektörü.
Hizmet sektörüyüz ve bir de yani her şeyin bir yatırım maliyeti falan var ya, bizim de işletme maliyetlerimiz var. Şu anki gelirimiz işletme maliyetlerinin de altında, yani zararına çalışan bir sektör.
Evet. Çok eski bir oda ve dernek.
Tabii.
O konuda biraz bilgi alabilir. Ne zaman kuruldunuz?
Tam kuruluş tarihini biz de hep 1948 senesinde dernek olarak kurulmuş. Oda vasfını alma süresi de 1965 senesinde devam etmiş.
Evet.
O günden bugüne de işte esnaf odası olarak devam ediyor.
Evet. Şimdi efendim size bağlı olarak taksiciler var, kamyoncular var, servis işletmeciliği var. O konuları ayrı ayrı anlatır mısınız bize? Pandemi ile nasıl etkilendi? O konuda bilgi rica ediyorum.
En çok etkilenen sektörden mi başlayalım, sırasıyla mı gidelim?
İsterseniz önce sırasıyla gidelim. Kaç üyeniz var bunlarla ilgili?
Şu an tam üye sayımız 1000. 1000 üyenin yaklaşık bizdeki araç kayıtları ne kadardır? 3000 civarıdır. Yani odamıza kayıtlı olan araç sayısı, üye sayısı, yani üye başına ortalama 2-3 araç düşüyor.
Yani bu büyüklük bize çok fazla bir büyüklük. Ama sektör sektör gidersek kamyoncularımız mesela şehirler arası nakliye yapanlar ya da işte şehir içi yük taşıyanlar bu işten en az etkilenen kesim şu an itibariyle. Niye? Lojistiğin devamlılığına alakalı onlar kapanmalardan ve diğer konulardan hemen hemen hiç etkilenmedi. Gıda sevkiyatları ve diğer sevkiyatlar devam ediyor. Şehirler arası taşımacılıkta aksama olmadı. Aksama olmadığından dolayı da iş oranlarında belli bir düşüş olmadı.
Evet.
Yine de onlarda da var, yani arz talep dengesiyle alakalı küçük bir düşüşler var ama şehir içi toplu taşıma ve diğer araçlara nazaran onlardaki kayıp az.
Evet, evet. Evet.
Kimler var?
Taksiciler.
Taksicilerimiz var. Taksicilerimizin bir bölümünde pandemi dolayısıyla iş artışı oldu. Gece işleri bitti ama taksicilerimiz de etkilenme oranı nasıl diyeyim ben sana %30 civarı falandır. Taksicilerimiz de işini takip eden insanlar hala da evlerine en azından borçlarını dertlerini ödeyemezler ama ekmek götürmeye devam edebiliyorlar.
Evet.
Yani günlük kazançları, günlük yevmiyelerini, ekmek paralarını çıkarabiliyorlar şu an itibariyle.
Ama servisçiler çok etkilendi değil mi efendim?
Tabii ilk etapta servisçilerin de şöyle bir tespit var. Genelleme yapıyoruz. Servisçiler de personel servisi ve öğrenci servisi diye ikiye ayırıyoruz biz onları. Öğrenci servisleri hem personel servisi hem öğrenci servisi yapan arkadaşlardı. Pandeminin başından beri kapanan arkadaşlar sadece öğrenci servisi yapan arkadaşlar.
Evet.
Yani bu da Bandırma'daki servis taşımacılığının %50'si kadarını oluşturuyor. Belki %60'lık bir kesimdir. Diğerleri sadece personel servisi yapan arkadaşlardı. Fabrikalar ve işçi sevkiyatları durmadığından dolayı onlar da öğrenci servisi kadar da etkilenmedi bu işten. Ama öğrenci servisleri o gündür bugündür yani yaklaşık zannedersem yarın ayın biri değil. 3 gün sonra ayın biri tam bir yıl oluyor.
3 gün sonra.
Bir yıldır arkadaşlarımız evlerine ekmek götüremiyorlar ve kapalılar. Tabii öğrenci servisi yapanların yanında öğrencilerde servislerinde çalışan sosyal arkadaşlarımız var yardımcı personel olarak. Okul olmadı, öğrenci servisi çalışmadı. Onların da durumlarının ne olduğunu bilemiyoruz.
Bilemiyoruz. Osman Bey, devlet ne yapmalı bu pandemi konusunda? Nasıl bir destek sağlamalı sizin sektöre?
Devlet son gelişen olayları biliyorsunuzdur. Biner lira 3 ay olmak üzere devletimiz verdi.
Evet, evet.
Yani vermeye devam ediyor. Biner liralarını aldık. Şimdi ikinci taksitler ödenmeye başladı zannedersem. Ama bu kadar büyük sermaye büyüklüğüyle ve işte geçim sorunun olduğu bir dönemde biner lira kimin ne kadar işine yarar? Çok çok tartışılması gereken bir konu ki 12 aydır çalışmayan bir sektöre 3 ay 1000 lira vermek 3000 lira demek anlamına geliyor. Yani bu evin geçimini sağlayacak, aracın giderleri devam ediyor, vergileri devam ediyor, sigortaları devam ediyor, güzergah belgelerini çalışmadığı halde almak zorundalar. Sözleşmeli olan ya da ihaleli olan şeyler var. Küçücük bir örnek vereyim ben size mesela. Milli Eğitim taşımacılığı yapan arkadaşlarımız var. Milli Eğitim ihaleleri oluyor. Takip ediyorsunuzdur muhakkak.
Evet.
İşte geçen yıl çıkan Milli Eğitim ihalesi, taşımalı sistemdeki Milli Eğitim ihalesi diyelim, 182 günlük falan bir ihale. 182 günde bir yıl boyunca bu adamlar 24 gün mü ne çalıştılar? Yani Kasım döneminde, Ekim-Kasım döneminde bir çalıştılar ya. 24 gün çalıştılar. Ama ihale bedellerini ve damga pullarını, vergilerini, bilmem nelerini 182 gün üzerinden de ödemeye devam ediyorlar.
Evet. Nasıl altından kalkılır düşünün diyorsunuz.
Yani sadece bu. Yani onun düşünülüp de en azından ihale demek ne demek? Benim bu kadar bir işim var. Ben seni bu işi yaptırmayı taahhüt ediyorum demek. Bunun karşılığında da sen bana teklif ettiğin rakamla ödemeyi taahhüt ediyorum demek.
Evet.
Ama 182 gün ihalenin 26 günü gerçekleşmiş. Ne arayan var, ne soran var, ne ne yapıyorsunuz diyen var. Sadece alacaklarla alakalı, devlete olan borçların ödenmesiyle alakalı bir yaptırım var. 26 günlük kesim ödendi mi? Ödendi. Ama atıyorum 365 günde 26 gün yapılan taşımacılık vergisini mi öder, algısını mı öder, KDV'sini mi öder, araç giderlerini mi öder, işte çalıştırılan adamın sigortasını mı öder, maaşını mı öder, hangisini öder?
Evet. Evet. Osman Bey, sizden önceki başkanlar da çok yakınırlardı. Siz de zaman zaman dile getiriyorsunuz. Deniz yollarına sağlanan ucuz mazot indirimi size de sağlanmalı.
Tabii ki en çok dile getirilenler.
Bir daha rica edeyim sizden o konuyu.
Sadece deniz yolları olarak değerlendirmemek lazım. İşte hizmet sektörü, aynı zamanda çiftçiler de hak ediyor. Son zamanda çiftçilere vermeye başladılar. Yani en önemli sektörlerden biri. Deniz yolları özellikle uluslararası, birçoğu uluslararası çalışan firmalar zaten diğer gittikleri ülkelerde bunlara ulaşabiliyorlar. Bizde de mesela tırcılar dediğimiz uluslararası taşımacılık yapan arkadaşlar var. Artık akaryakıtlarını gittikleri yerden alıp geliyorlar. Onlarla alakalı bir sürü kaçakçılık örnekleri falan da vardı.
Evet.
Yani burada yapılan bir hizmet sektörü ise hizmet denilen şey benim anlamda bence bir yapılan iş özellikle şehirci taşımacılıkta ve öğrenci servis taşımacılığında kamusal bir hizmet.
Kamusal hizmet, doğru.
Kamusal hizmeti de kimin desteklemesi lazım? Devletin hiç amasız veya veyasız desteklemesi lazım. Bu desteklemenin de en kolay yolu KDV'miz %18. %1'e düşürülmesi. En kolay yolu, en çok giderimiz de yakıt gideri. Yani bu aşina bir gerçek. Bunu herkes de biliyor. Yani bunun desteklenmesi şehir içi toplu taşıma ücretlerini de yarı yarıya indirebilir. Ben dersin ki işte senin yakıt giderlerinin %50'sini karşılıyorum ama bunun karşılığında yolcu ücretlerini de %30'u aşağı indireceksin der. Herkes seve seve kabul eder. Doğru mu?
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Hem yolcu ücretlerinden ya da servis ücretlerinden şikayet ediyoruz yüksekliğinden. Ama bu konuyla alakalı bence bu destek olarak da algılanmamalı. Vatandaşı yapılan bir iyilik olarak algılanmalı.
Evet.
Ama devletimiz ya da hükümetimiz ne düşünüyordur bu konuda? Biz sürekli bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Bıkmadan dile getireceğiz.
Ben her ortamda özellikle yakıtla alakalı desteği, tabii bunun içinde vergisel dilim de var. %18'lik KDV bence bizim sektör için çok yüksek bir KDV oranı. Öğrencide %8 bu arada. Ama yani eğer gerçekten uyumlu çalışma ya da gerçek bir vergilendirme istiyorsak bu vergilerin de %1'lere, %2'lere ya da %3'lere, 5'lere neyse ödenilebilir bir rakamlara gidip gerçekten vatandaşın gerçek geliri üzerinden vergilendirmek de lazım.
Evet.
Sadece mazot değil yani.
Evet. Sayın Başkan, bu pandemi ortamında Balıkesir Büyükşehir'den ve Bandırma Belediyesi'nden bir destek görebiliyor musunuz? Tabii herkes için zor şartlar ama.
Belediyelerin işi şimdi bizim gördüğümüz kadarıyla bizden daha zor. Yani bizden daha zor derken biz yaşamak zorundayız. Onlar da işte belediyenin genel işlerini döndürmekle yükümlüler. Bize küçük de olsa Bandırma Belediyesi'nden bir gıda erzak desteği aldık. İlk etapta Büyükşehir Belediyesi'nden zannedersem 150-200 kolilik bir gıda desteği aldık. Şimdi tekrar talebimiz var. Ama yani biz esnaf kesimiyiz. Nasıl anlatalım, böyle gıda kolisiyle ya da ayda verilen 1000 liralarla 500 liralarla iddia ediyorum bizde o paralara hiç kimsenin ihtiyacı yok. Yani ihtiyacı yok derken insanları umutlandıracak bir destekler ya da gelecek hakkında biz evet gelecekte biz ayakta kalabiliriz desteği lazım bize artık.
Evet, evet.
Yani o 1000 lira 500 lira verilse ne olur, verir. Tabii ki önemli. O da ayrı mesele.
Ama derde çare değil.
Allah razı olsun. Ama ne kadar kaç gün derdine derman olabilir?
Evet, evet. Doğru, doğru.
Şimdi önümüzdeki günlerde açılışı, pandemi ne zaman bitecek biliyor muyuz?
Hayır.
Bilmiyoruz. Toplu ulaşım ve şehir içi dolaşım ne zaman başlayacak? Öngörebiliyor muyuz? Göremiyoruz. 11 aydır öngöremediğimiz gibi. Doğru mu?
Doğru.
Ya önümüzdeki tamam 11 aydır bu insanlar bir şekilde kendi sermayelerinden ya da kendi hayatlarından fedakarlık ederek yaşadılar. Peki daha ne kadar fedakarlık yapmak zorundalar? Veya eskinin zararı 11 ay bir de zarar var. Şimdi taşımacılık sektörünün %90'ı sermayesi yetmediğinden dolayı banka kredileriyle ve borçlarla döndürüyor. Özellikle son zamanlarda olan araç değişimleri ve araç değişim zorunluluklarını da biliyorsunuzdur. Zaten yüklü bir borç yüküyle geliyoruz. Biz 11 aydır hem borcumuzu ödeyip hem kendimizi geçindirip hem araçlarımızın da yürüyebilirliğini de devam ettirmekle yükümlüyüz. Bu zamana kadar yaptık bunu ama bundan sonrası sürede ne kadar yapacağız? Ya da arkamızdan gelen şimdi kocaman bir kambur da oluşmaya başladı. Bu kamburu ne kadar taşıyacağız? Onun da yani şu an bu ortamda soruyu sormak belki yanlış ama bilmiyorum. Ne kadar taşınabilir? Veya bizim 11 aylık zararımız bizim geleceğimizden ne kadar zaman dilimi götürdü?
Evet, evet.
O da belli değil.
Evet. Sayın Başkan, son yıllarda Bandırma'nın kent içi trafiği çok kötü bir durumda.
Tabii.
Bir Arap saçı adeta.
Doğru.
Ne düşünüyorsunuz? Nasıl çözümlenir? Ne yapılmalı bu konuda?
Allah razı olsun. Tolga Başkanımız bu konuda bir kurul oluşturdu. Birkaç toplantısına da katıldık. Üniversitemizin bünyesinde de trafik neydi tam bölümün ismini hatırlayamadım. Trafik yoğunluğuyla ya da bölümüyle alakalı bir bölüm oluşturuldu.
Var, doğru, doğru.
Taylan Engin diye bir doçentimiz var, o da buralı. Onunla alakalı da bir master planı oluşturuluyor. Bandırma Belediyesi'nin sorumluluğu olmadığı halde.
Evet.
Ama Bandırma Belediyesi'nin bizim gördüğümüz kadarıyla kim gelirse gelsin 3 günde, 5 günde, 10 günde çözülebilecek bir trafik sorunu yok. Yani aslında büyük şehirlere nazaran çok fazla trafik sorunumuz var mı? Bence ona bakarsak çok fazla trafik sorunumuz yok. Şimdi çok takip ediyoruz. Biz de servisçiyiz ya da taşımacıyız. Sabah 7-9 aralığı, akşam 5-7 aralığında Bandırma'da trafik yoğunluğu var.
Belli saat dilimlerinde, doğru, doğru.
Ha, zaman geçtikçe araç sayısı ve vatandaş artarak devam ediyor. Bu trafik yoğunluğu ilerleyen tarihlerde müdahale edilmesi gereken bir şey. Artacak mı? Çok çok daha fazla artacak. Yani bunu ama en önemli sebeplerinden biri Bandırma 158 bin nüfusa sahip bir ilçe. Yani çok büyük bir ilçe ama tek merkezli bir ilçe. Yani başka yerlerde araştırdık işte bizim kafeteryamızda aşağıda, eğlence mekanlarımızda aşağıda tek işte Kurtuluş Caddesi ve İnönü Caddesi mi?
Evet.
O üzerinde bankalarımız orada, kasaplarımız orada, manavlarımız orada, kafelerimiz orada, barlarımız orada.
Müthiş bir yoğunluk.
Yoğunluğun tamamı orada. O trafiğin oluşmasının sebebi zaten işte akşamüstü işinden ve gücünden çıkan herkes ya eğlenmeye, ya alışverişe, ya başka bir şey çarşı merkezde toplanıyor.
Herkes
Merkezimiz de tek bir caddeden oluşuyor. Tek cadde haliyle ne kadar büyük cadde yaparsanız yapın ilerleyen tarihinde o yoğunluğu taşımayacak. 100. yılda bir trafik yoğunluğu var diyebilir misiniz?
hayır.
Diyemeyiz. Sabahları işte 100. yıl ışıklarında Etibank'ın orada bir yoğunluk oluşuyor. Ya herkes aynı yöne gittiği için oluyor.
Evet.
Ya orası bir kavşakla çözülebilecek bir yer mesela.
Evet.
Ama aşağıdaki yoğunluğu, çarşıdaki yoğunluğu ne yapabiliriz? Çarşıyı ortadan kaldırmak lazım.
Başlasın.
Sorunu çözmek için. Limanımız var, İDO'muz var. Hepsi aynı yerde.
Evet. Evet. Başkanım dün UKM toplantısına gittiniz. Ulaşım Koordinasyon Meclisi toplantısına. Burada ne kararlar alındı? Bandırma ile ilgili bir şeyler oldu mu?
Bu toplantımızda biz bütün toplantılara katılıyoruz bu arada. Bandırma Belediyesi ile birlikte. Bandırma Belediyesi'nin bir temsilcisi ve bizim bir temsilcimiz Bünyamin abimiz gidiyor. Sürekli bütün toplantıları kontrol etmeye çalışıyoruz ve müdahil olmaya da çalışıyoruz bu arada. Bandırma'yı ilgilendiren, aslında ili ilgilendiren bir konu var. Bence en önemli konulardan biri bu araç ve plaka devirlerinde şey vardı. İlçeler arası bir yıl ikamet etme zorunlu vardı. Kuralın başlangıcı da il dışından gelen ya da işte haksız rekabeti önlemek amacıyla konulan bir kuraldır. İl dışından gelen arkadaşlar 5 yıl Bandırma'da ikamet etmeden tahditli ya da tahsisli araç alıp il içinde çalışamıyorlar. İl içinde olan arkadaşlar da başka ilçeden niyetli olsalar dahi başka bir ilçede bir yıl ikamet etme zorunluluğu olmadan araç ya da plaka alıp burada ticari faaliyette bulunamıyorlardı. Şimdi pandeminin de etkisiyle ticaretin de arttırılması yönelik en azından kendi aramızda bir alışverişimiz olsun diye il içinde olan ilçeler arası bir yıl kuralı dün itibariyle kalktı. Yani bu en azından ne olur? İşte zor durumda esnafımızın araç devirlerinde birazcık daha işte fiyatlandırmayı arttırır, rekabeti arttırır. Hani onların eline de 3 kuruş 5 kuruş daha fazla para girmesini sağlayabilir. Amacımız da oydu zaten. 2 yıldır da bunun üzerinde çalışıyorduk. Teşekkür ederiz. Yani dün itibariyle gerçekleşti, onaylandı.
İller arası 5 yıl mı dediniz?
5 yıl.
Onda bir değişiklik oldu mu?
Yok.
O kaldı.
O kalıyor. O konu, herkes o konuda hemfikir. Yani dışarıdan müdahaleler şimdi. Biz yeni oluşmuş bir şehiriz. Ve dış müdahaleye çok açığız. Yani sadece bizim sektör için değil, diğer sektörler için de aslında bütün şehir muhabbeti var ya, yani muhabbet demeyelim, bütünleşik şehir anlamında her şehrin kendi kendine bakabilmesi, kendi içinde kendi yağıyla kavrulması gibi bir şey var, bir durum ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Yani bunu sağlamanın en kolay yolu da yeni kurulan şehirlerde dış müdahaleyi en aza indirgeyebilmek. Niye? Biz şimdi kendimizi gelişmiş olarak görüyoruz ama İstanbul gibi bir önümüzde kocaman bir dev var. Bizim orada işte atıyorum bizde 10 araçlık bir servis firması ya da şirketi çok büyük olarak görülebiliyor. Ama İstanbul'da 3000-5000 araçlık var. Şimdi onlarla rekabet edebilme şansımız var mı? Yok. Onların cirosal bazda rekabet edebilme şansımız var mı? Yok. Bu küçük vatandaşı ya da küçük esnafı en kolay korumanın en kolay yolu da bu şu an itibariyle. Kısa vadede bu düşünülmüyor.
Efendim araç devir dediğiniz bu servis, taksi ve kamyon tümünü kapsıyor değil mi?
Tabii servis, kamyon şeyimiz var. Hiç bahsetmiyoruz arkadaşlardan. Bandırmanın çevre sorunuyla alakalı bile J plakalı şehir içi nakliye araçlarımız var. İşe başladıkları günden beri odamız tarafından bile yok sayılmış adamlar. Şimdi bir ilk defa onlara yönetmelik çıkıyor mesela. Becerebilirsek onların belli bir standarda bağlanacaklar. Şu an en çok kayıp ve kaçak, işte sağda solda en çok alınan şikayetlerden biridir. Moloz dökümleri kaçak olarak nereye döküldüğü, nereye yapıldığı, kimler tarafından yapıldığı şu an itibariyle takip edilemiyor. İnşallah sene sonuna kadar o işi bir yönetmeliğe bağlayacağız. Önüne gelen bu işi yapamayacak. Yapmak isteyenler de belli bir kayıt altında olacak. Yani en azından bundan sonraki iş, yani çevre kirliliğinin önüne geçeceğiz. Belli bir alanları oluşturmaya çalışıyoruz. İşte Edincik'te bir moloz döküm sahası için başvuru yaptık en son Büyükşehir Belediyesi ile birlikte. Yani o da bir yönetmelik ya da bir kural çerçevesinde yönetilebilir bir şey haline gelecek. İnşallah onlar da biz de varız diyecekler. Onlar için duraklar oluşturduk. 6-7 tane durağımız var, nakliye durağımız. Şimdi onlar için ilerleyen tarihlerde birer de kulübe yapabilirsek onların da belli başlı bir yerleri olacak. Taksi gibi, servis gibi, dolmuş gibi, dolmuş taksi gibi onların da alım satım ve devir işlemleri de artık kontrol altında olacak.
Kaç taksi durağı var?
42 tane taksi durağımız var.
Yeterli mi? Artar mı?
Çok fazla.
Fazla.
Çok fazla. Yani çok iyi. Uzun yıllardır bunun ceremesini çekiyoruz.
Evet.
Balıkesir nüfusu 300 küsür bin. Balıkesir'de şu an kayıtlı faaliyette olan taksi sayısı 200, 225 ya da 235. Tam rakamları aklımda tutamıyorum, kusura bakmayın.
Evet, evet, evet.
Çok değişik şeylerle uğraşıyoruz.
Hesap. Evet.
Bizdeki şu an kayıtlı faaliyette olan taksi sayısı 248. Biz araştırmadık. Büyük şehirler araştırıyor. İstanbul'da olanları görmüşsünüzdür. Dünya araştırmış. Taksicilik dünyada kabul gören bir meslek. Çok değerli bir meslek. Ama dünya demiş ki, araştırmış, 1000 kişiye bir tane taksi demiş. Bandırma'nın bu yılki nüfusu, gelebildiği nüfus sayısı 158 bin. 1000 kişiye çarpı, çok basit bir hesaplama.
Hesap. Evet.
1000 çarpı 158 ise bize 158 tane bu yıl itibariyle taksi yetiyor ama bizde 250 tane taksi var ortalama. Yani bizim önümüzdeki 15 yıl boyunca ulaşımla alakalı sorunumuz yok. Ulaşım lüksü var bizde.
Evet. Başkanım, son olarak üyelerinize söylemek istediğim bir şey var mı? Çok sıkıntı çekiyorlar biliyorsunuz.
Çok sıkıntı çekiyorlar.
Onlara bir seslenmek ister misiniz? Ne dersiniz?
Üyelerimize elimizden geldiğince sesleniyoruz. Yani bu önceden de böyle olmalıydı, sonra da böyle olmalı. En çok ihtiyacımız olan şey birlik ve beraberlik, beraber içinde hareket edebilmek. Büyüklüğümüzü ve gücümüzü insanlara yeterince iyi anlatabilirsek şayet biz isteklerimizin ya da vazgeçilmez olduğumuzun toplum için farkına varılabileceğini düşünüyoruz. Ama en önemli şey, şimdi siz de ayırdınız, biz de kendi içimizde zamanla ayırmışız. Taksici, dolmuşçu, kamyoncu, minibüsçü, servisçi, bilmem neci deyip hep sınıflandırmışız birbirimizi. Hayır, biz toplumuz. Bu toplumun birer parçasıyız ve hepimiz taşımacıyız. Ya da bunun daha önemlisi adımızda bile belli. Yani bu 20 yıl önce neydi? Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'ydı. Şimdi odanın adı yine aynı. Biz hepimiz şoförüz aslında. Bir mesleği icra ediyoruz ama kişisel rekabetlere indirgeyerek işi biz küçük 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 parçalara alınmışız. Odaların bile ismi değişmeye başladı. İşte servis odaları, Ahmet odaları, Mehmet odaları, kamyoncu odası, minibüsçü odası, toplu taşıma odası. İşte yani aslında temelini şoförler odası ya da odalar oluşturuyor. Yani hepsi bir toplum örgütü kabul ediyoruz. Başımızın üstünde yeri var. Ama bu birlikteliğin zedelenmesini ve ayrı ayrı mücadele edilmesini kolaylaştırıyor başkaları için belki. Ama önemli olan mücadeleyi nasıl yapmak? Hep birlikte yap.
Bir bütün halinde.
Tabii, teşekkürler. Yani bunu becerebilirsek zaten istediğimizi alabiliyoruz. İstediğimiz şeyi söyleyebiliyoruz. Üyelerimize tek ricamız kişisel rekabet evet varız. Bireysel rekabet evet varız. Ama toplumsal çıkar için. Çünkü bir ekmeğin biz Çok sayıda bölüşeniyiz ama aynı ekmeği paylaşıyoruz. Allah rızası için burada uyalım. Herkese teşekkür ederiz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Dileriz pandemiyi atlatırız. Tüm sektörler gibi siz de düzlüğe çıkarsınız.
Hep beraber inşallah.
Hep beraber dileriz öyle olur. Çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Önder Bey, bir tane şeyim var, bir tespitim var kendimce.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi şoför esnafı hep küçümsenen bir sektör. Doğru mu? Biz daha önceki konuşmamızda da kayıtları seyrederseniz biz dedik ki biz şehrin köylüleriyiz ki doğrudur.
Evet.
Biz hepimiz köylerden geldik, garibin insanlarız. Ama yani bu organizasyon burada oluşmuş. Sadece Bandırma için konuşalım. Bandırma'da az önce ne dedik? 1000 tane şoförler ve otomobilciler esnafı, çok büyük bence bir rakam. Esnaf odası üyesi var. Yani bunun kişisel bazda değerlendirirsek 1000 tane üyenin bir tane de şoförü olsa 2000 kişi yaparız. Doğru mu?
Doğru.
Ki 3000'den bahsediyoruz. 3000 çarpı her aile kaç kişiden oluşur ortalama? 4, 3 ya da 4 kişiden oluşur. 12.000 kişilik kocaman bir aileyiz. Bu bireysel anlamdaki. Tabii bunun yan sektörleri var, sanayimiz var, akaryakıtımız var, bilmem neyimiz var. Bizle birlikte mecburen iş yapmak zorunda olan sektörler var. Yani bunu bence büyüklerimiz biliyordur ama en çok bilinmesi gereken. Bandırma için küçücük konuşalım. 3000 araçtan bahsediyoruz. Şimdi 450-460 tane servis aracımız var bizim. Şu an kayıtlı, faaliyette çalışan. Yani bunların hiç plakasını milakasını falan saymayalım. Şu an en az maliyetle çalışan arkadaşımız, yani sadece araç maliyeti 250-300 bin lira. 250-300 bin lira, 300 bin çarpı 450 ne kadar yapar? Cirosal büyüklüğümüzü ya da sermayesel büyüklüğümüzü herkesin bilmesi açısından 120-130 milyon lira para yapar. Sadece 2 gün önce konuştuğunuz Bülent Başkanımız ki bence o başkanlara da teşekkür ediyorum. Şu Damperli Taşıyıcılar Kooperatif Başkanımız var. Gerçekten fedakarca çalışıyorlar. Bülent Başkanımız gerçekten çok fedakarlık yapıyorlar. Kendi hayatlarından, ailelerinden ki zor günlerde. Yani mücadeleyi bırakmamak adına. Bülent Başkan'ın başında bulunduğu Bandırma Ulaşım AŞ'nin sadece sermayesel büyüklüğü, araç başı bugünkü değeriyle 1 milyon lira.
Evet.
Sadece araç maliyeti bu ha. Diğer maliyetleri, işletme maliyetini koyarsak ayrı. 98 tane araç var bu adamlarda. 100 sayalım. Ne kadar? 100 milyon lira. 100 milyonluk dev bu adamlar. 100 milyonluk.
Evet.
Ama o kadar değerleri var mı? Yok. Değerleri ne kadar? İndi bin diye verdiğimiz 3 lira kadar. Doğru mu?
Evet. Evet.
Yani bu sadece şey de var. Şoför esnafının ya da şoförlüğün kalitesini artma. Ben iddia ediyorum önümüzdeki 10 yıl boyunca Bandırma'nın toplu taşıma sorunu yok. Taksi sorunu yok. Ha, kalite sorunu olabilir mi? Kaliteyi arttırabiliriz hep beraber. Şimdi en çok şikayet aldığımız konulardan biri. Fikir üretemiyorlar ya da çekindiği için arkadaşlar söylüyor. En çok neden şikayet alıyoruz? Bandırma ulaşımı şoförlerinden şikayet ediyoruz. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şoför kalitesini nasıl arttırırız?
Eğitim vererek arttırırız. İyi maaş veririz, kalifiye eleman alırız. Doğru mu?
Doğru.
İyi maaş verip kalifiye eleman alabilmek için ne yapmak lazım? Hep aynı şeye geliyoruz, para kazandırmak lazım.
Evet, evet.
Para kazanamayan adam ne yapar?
Daha ucuza kaçar.
Tabii ki. Veya dedik baskı yaptık, şimdi biz büyüğüz, devletiz. Geldik sana bir tane tokat attık, iyi adam koy dedik. Geldik sonra bir tane daha tokat attık, iyi adam koy dedik. Tam yok ki adam da nasıl koysun iyi adam?
Evet.
Olmayan bir şey yok, iyi araba al dedik. Ya abi iyi araba alabilmek için sermaye bedeli dedik, bir araba 1 milyon lira. 1 milyonu bugün kredilendirirsek kaç yılda öderiz? Aslında 100 milyonluk değeri kabul etsek büyük şirketlere yapıldığı gibi 10 yıl vadeli, 20 yıl vadeli, 50 yıl vadeli krediler veririz. Faizsiz krediler veririz. Ki madem vatandaşımıza çok değer veriyoruz, hibeler var, programlar var. Tamam sen 1 milyonluk araç al, ben %50'sini hibe destek ipotek veriyorum diyebilir miyiz? Hiç demiyoruz. Hep sürekli özellikle taşımacı esnafından sürekli bir şeyler istiyoruz. Sürekli bir şeyler istiyoruz. O yaptırım, bu yaptırım, belge al, SRC al, işte mesleki yeterlilik belgesi al, araç değiştir, özürlü rampalı araç al, belge al, işte ruhsat al, çalışma ruhsatı al, harç öde, vergi öde, işte devir teslim ücreti öde.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Şimdi küçücük bir tespit daha. Bandırma'da işte özürlü rampalı araç çok istiyoruz. Vatandaşın bence şoförlerden daha fazla eğitilmesi lazım. Özürlü rampası aracın kullanılabileceği Bandırma'da sizce ne kadar durak var? 7 metrelik araçlarda girebileceği kaç tane durak var? Geziyorsunuz otobüslere değil mi?
Evet.
Tamam, alalım biz, kullanalım, bütün vatandaşımız da kullansın. Ama durağı olmayan otobüsü alıp da niye kullandırmaya çalışıyoruz? Ya da özürlü rampasının açılabileceği kaç tane kaldırım var Bandırma'da? Sadece Bandırma için değil, Türkiye için geçerli bu. Sadece Bandırma'yı suçlamak açısından da söylemiyorum.
Evet, evet, evet.
Yok, hayatın gerçeği biz daha kaldırımı yapamamışız. Ama kaldırımın üzerinde gezecek, tekerlekli sandalye gezecek vatandaşımızın aracını düşünüyoruz. Kaldırımı düşünmedik.
Evet, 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 evet.
Doğru mu? Vatandaşımızda da şöyle bir şey var. Nasıl olsa özel araç var, özel rampa. En çok rahatsız olunan kesim şeylerden, rahatsızlıklardan bu ücretsiz binişte. Adama 3 tekerlekli bisiklet vermişler. Taşıma aracı olarak geçiyor. Onunla birlikte arabaya binmeye çalışıyor. <coughs> Şoförün alma hakkı yok. Ki öyle bir aracın toplu taşıma aracına binme hakkı da yok. Çünkü zaten altındaki araç ulaşım aracı. Almazsa şikayet ediyorlar.
Tepki oluyor, şikayet oluyor. Evet. Evet.
Ya oradaki insanlar hem düşük maaşla çalışıyorlar, hem uzun süre çalışıyorlar, hem gün boyunca yüzlerce iyi niyetli veya kötü niyetli vatandaşla muhatap olmak zorundalar. Her söylenende evet efendimle yapmak zorundalar. Bir günde siz kaç defa evet efendim diyebilirsiniz? Sadece kelime olarak.
O hepsine demek zorunda. Ama onun da kişisel sorunları var. Yanlış algıladığı olaylar var. Hiç, hiç hak vermiyoruz ya. Şoför milletine nedense hiç hak vermiyoruz. Hiçbir hakları yok. Çünkü niye? Biz para veriyoruz. Adın altında da o var. Biz para veriyoruz. Abi sigara alırken para vermiyor muyuz? Lokantaya yemek yemeye gittiğimizde para vermiyor muyuz? Bedava mı yiyoruz yemeğimizi? Markete gittiğimizde para vermiyor muyuz? Üründen memnun değilsek ne yapıyoruz abi? Almıyoruz. Doğru mu?
Evet.
E tamam yani sen o da en kötü ihtimal adamı kavga edeceğimizde, şikayet edeceğimizde bu üründen memnun değilsek bu da bir hizmet satıyor. Doğru mu? Biz de bilmeyiz. Böyle bir özgürlüğümüz yok mu? Niye adamı ezmek ya da yıldırmak gibi bir yöntem gelişiyor son zamanlarda ülkemizde? Hiç sorgulamıyoruz, değil mi?
Evet. Yani şoförlerimiz asla bunu hak etmiyor diyorsunuz.
Hak etmiyor. Şeyi yarım bıraktık, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Biz normalde sermaye büyüklüğümüzde. Şimdi 100-150 milyonluk bir servis sektörü var. Bandırma'da biz holdingiz diyorum ben. Biz değiliz tabii arkadaşlar. Bizim öyle bir gücümüz yok. Biz sadece üst yönetim olarak yöneticiyiz. 100, 150, 200 milyonluk en azından kamyon taşıma sektörü var. Sadece Bandırma'ya kayıtlı olanlardan, bize kayıtlı olanlardan bahsediyoruz. Şirketler de ayrı. En az 100-150 milyonluk taksi sektörü var şu an itibariyle. Maliyet olarak sadece. Bir hesaplayın, 550-600 milyon lira sadece sermayesel büyüklüğü var adamların ya.
Evet.
Var mı Bandırma'da böyle bir firma?
Yok. Evet. Evet.
Ama yok sayılıyor.
Evet.
Tabi bu düzgün yönetilememekle de alakalıdır. Onu da kabul ediyorum. Ama işte az önce en son söylediğimize geliyor. Birlik beraberlik içinde birbirimizi anlayarak hareket edebilirsek ben her şeyin başarılabileceğine inanıyorum. Çok teşekkürler.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Çok değişik açılardan baktınız. Sağ olun, zaman ayırdınız.
Allah razı olsun.
Bundan sonraki estağfurullah.
Siz bize zaman ayırdınız. Sağ olun.
Bundan sonraki çalışmanızda kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Size de Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Sayın Osman Çapar ile birlikteydik. Hoşçakalın efendim.